Eren, şehirden uzak orman kıyısındaki yeni evine taşınalı henüz bir hafta olmuştu. Eski evin tahtaları her adımda gıcırdıyor, rüzgar pencerelerin arasından ıslık çalarak geçiyordu. O gece fırtına dışarıyı kasıp kavururken Eren salondaki koltuğunda uyuyakalmıştı. Saat tam 03.14'te keskin bir sesle uyandı. Ses, bodrum katına açılan ağır tahta kapıdan geliyordu. Eren önce fare olduğunu düşündü. Ama vuruşlar çok düzenliydi. Bir insan temposuyla sabırla tekrarlanıyordu. 03.15. Eren el fenerini alıp kapıya yaklaştı. "Kim var orada?" diye seslendi. Ses kesildi. 03.16. Tam arkasını dönüp gidecekken kapının altından ince, sapsarı ve kurumuş bir kağıt parçası itildi. Eren titreyen elleriyle kağıdı aldı. Üzerinde sadece tek bir cümle yazılıydı. "İçerisi çok soğuk, lütfen kilidi aç." Eren'in kanı dondu çünkü evde yalnızdı ve bodrumun dışarıya açılan hiçbir penceresi yoktu. Bodrumun tek giriş kapısı şu an önünde durduğu ve dışarıdan kilitli olan bu kapıydı. Yani içeride her ne varsa Eren oraya girmeden içeri girmiş olamazdı. Korkuyla geri çekilirken kapının arkasından fısıltı şeklinde bir çocuk sesi duyuldu. "Anahtarın yerini biliyorum Eren. Yastığın altına bakmayı unuttum." Eren dehşetle yatak odasına koştu. Yastığını kaldırdı. Orada daha önce hiç görmediği paslı, devasa bir anahtar duruyordu. Ama asıl korkunç olan anahtar değildi. Yastığın üzerinde taze, çamurlu bir el izi vardı. Tam o sırada evin tüm ışıkları söndü. Karanlığın içinden hemen ensesinde o soğuk fısıltıyı tekrar duydu. "Bulmuşsun. Hadi beni dışarı çıkar."